Evet değerli dostlar, cümleten e, sizleri Posof diyarından, e, evet Zülali Baba diyarından, Aşık Zülali Baba diyarından e, selamlıyoruz. E, şu an neredeyiz? Şu an Şekeroğlu e, Obol ile gördüğünüz gibi Posof'un güzel köylerinden Akballı Köyü, namı diğer Akballı Köyü ile e, Suskap köyleri arasında seyahat ediyoruz. Bu güzel köyleri sizleri sizlere e, gösterelim dedik. Gerçekten çok güzel bir manzara var. E, tam bir bahar havası var. Bu güzel iki köyü ve iki komşu köyü, kardeş köyü sizlere e, gösterelim dedik. Gerçekten çok harika bir e, manzara var. E, şu an gördüğümüz köy Akballı Köyü ve hemen e, karşısında da yine Posof'un büyük köylerinden Zülali Baba'nın doğduğu köy, Aşık Zülali'nin e, doğduğu toprakları görüyoruz. İşte gerçekten Suskap Köyü, Aşık Zülali Köyü e, Obol'dan çok muhteşem görünüyor. E, gerçekten harika bir manzara var. Bu e, güzelliği sizlere, gurbetteki dostlara, e, Posof sevenlere e, gösterelim dedik. İşte e, Posof'un güzelliği dostlar. İşte e, Zülali Baba'nın doğduğu toprakların güzelliğine bakın. E, Zülali Baba'nın neden bu topraklara bu kadar güzel şiirler yazdığını e, bu görüntüyü bu görüntü bize anlatıyor. Gerçekten e, Zülali Baba'nın dediği gibi her taşı cevherden vatan göründü diyor Zülali Baba. Gerçekten her taşı cevherden köylerimizi görüyoruz. İşte yine Posof'un zirvesi Ulgar Dağı'nı da hemen karşımızda görüyoruz. Biliyorsunuz Ulgar Dağı üç bin metre yakın bir dağ. Ee, yine Arsiyan Dağı da tabii ki bu taraflarda, e, Gol tarafında şu an e, şu an göremiyoruz fakat bize yakın, Arsiyan da yakın buraya. Evet, şu güzelliği sizlere, gurbetteki Posof seven, Posof severlere e, gösterelim dedik. Evet, işte değerli dostlar, işte memleketimizin güzelliği, işte vatanımızın güzelliği. Zülali Baba yirmi, yirmi sene sonra e, Posof'a geldiği zaman gurbetten Şöyle diyor değerli dostlar, o şiirle e, bu görüntü üzerine o şiiri söyleyelim. E, diyor ki Zülali Baba, Livana'dan çıktım Şavşet Dağı'nı, Allah'ın lütfundan ihsan göründü. Sanki düştüm bir cennet bağına, insanları huri gılman göründü diyor Zülali Baba. Ben bu vatana ağlar idim Irak'tan, gördüm de kurtuldum gamdan fıraktan, açıldı gözümüz kudreti haktan, güzel çıldır Kars Ardahan göründü diyor Zülali Baba. Ayrıca Hicran Köprüsü'nden geçti ordumuz, kalmadı kasavet asla derdimiz, Posof vatanımız, Suskap yurdumuz, her taşı cevherden vatan göründü. İşte her taşı cevherden vatanımız değerli dostlar. Ee, ne mutlu Posofluyuz diyoruz. Ne mutlu bu toprağın insanıyız diyoruz. Rabbim cümlemizden razı olsun. Şu an dediğim gibi Akbal Köyü'ne gidiyoruz. Akbal Köyü de hemen gibi karşımızda. İnşallah Akbal Köyü'nden de az sonra bir canlı yayın yapacağız. Evet, bu güzel köyleri hem tanımaya hem de yakından e, tanıtmaya çalışacağız inşallah. Evet, gördüğünüz gibi e, tepede yine şanlı bayrağımız e, dalgalanıyor. Bu güzel yurda ne güzel yakışıyor gerçekten. İnşallah her köyde böyle e, zirvelere böyle bayraklarımızı e, dalgalandırırız diyoruz değerli dostlar. E, gördüğünüz gibi Akballı Köy küçük köy olmasına rağmen e, kendilerini tebrik ediyorum. Böyle bir çalışma yapmışlar. İnşallah böyle bir bayrak her köyde e, dalgalanır diyoruz. Evet, şimdilik sizleri selamlıyoruz. İnşallah birazdan Akbal Köyü'nden tekrar bir e, canlı yayın yapacağız. Evet. Evet, Akbal Köyü'ne doğru gidiyoruz.